Bak bunu yapmayı bana da abim öğretmişti. Hı. Şöyle tut ablacığım.
Abla bak çok güzel bir şey olmalı bu.
Tamam güzel oluyor zaten ablacığım. Da niye çok güzel olmalı onu anlamadım.
Ödev dedim ya abla. Not alacağım bundan. Ondan çok güzel olmalı diyorum. Başka bir şeyden değil yani.
Şamo, oğlum ablanın lafını dinle. Ablanın zevkine güven. Sonunda her şey güzel olacak.
Ondan hiç şüphem yok zaten. Abi bu arada ne zaman transfer ediyorsunuz beni ekibe? Artık vaktim gelmedi mi? Şöyle birkaç sıkı ders, yakın dövüş teknikleri falan. İki silah attım mıydı da tamam olurum bence.
Sen niye böyle şeylere özeniyorsun oğlum? Sen bu ailenin son umudusun. Senin ne işin var böyle şeylerle? Tamam altın bileziğin olacak dedik bak. Abinin altın bileziği bu. Senin altın bileziğin bu olmayacak. Senin ellerin barut kokmayacak. Duydun mu beni? Git doktor ol. Mimar ol. Avukat ol. Sen var ya, kesinlikle bilgisayarlarla ilgilenmelisin. Bak Melike ablana. Ne güzel kız. Akıllı, zeki. Senin de böyle bir meslek yapman lazım. Oğlum bak. Ben şimdi Melike ablanı arayacağım. Tamam mı? Sen, ben, Melike ablan. Oturacağız böyle güzel bir yerde çay içeceğiz. Bilen birine sormak lazım yani. Bilgi alacağız. Tamam mı? Oğlum kabart lan şu abinin göğsünü, bilgisayarcı olacaksın.
Tam da tahmin ettiğim manzara. Benim çiçeğim çalışıyordur. Bunlar da abi kardeş bıdı bıdı ediyorlardır dedim, yanılmamışım.
Çay koyayım mı baba?
Yok oğlum, içtim ben.
Ben de sarı şamoya bazı hayat taktikleri veriyordum babacığım.
Sarı kafaya çıtalı mı yapıyorsunuz?
Sarı kafaya çıtalı uçurtma yapıyoruz.
Vay vay vay.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.